Merhaba değerli dostlarım. Bismihi Subhanehu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu, ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerimiz, evvelen Üstadımız Leyle-i Berat'ınızı tebrik ediyor, hem selam ve dua ediyor. Diyarbakır'dan dün aldığımız mektupta ifade edildiğine göre Diyarbakır havalisiyle beraber Şark'ta şimdi iki yüz kadar nur dershaneleri açılmış. Ayrıca Diyarbakır'da kadınlara mahsus dört beş dershane-i Nuriye varmış. İnşallah bu büyük bir hayrın alametidir. Üstadımız on sene evvel işaret ve büyük menfaatini beyan ettiği nur medreselerinin şimdi bu zamanda açılma işi tam tahakkuk et safhasına girmiş bulunuyor. O zaman demişti, şimdi resmen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına izin verilmesine binaen nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. İman hakikatlerini izah olduğu için hem ilim, hem marifetullah, hem huzur, hem ibadettir. Eski medreselerde beş on seneye mukabil inşallah nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir ediyor. Üstadımız Barla'da dokuz senelik ikametgahı olan ve Risale-i Nur'un birinci dershanesi hem altı vilayet genişliğindeki Medresetü Zehra'nın çekirdeği bulunan hanesini Medrese-i Nuriye olarak Risale-i Nur'a vakfetmişti. Şimdi onu müteakip hem Isparta ve civarı kazaları ve bazı köylerinde hem Diyarbakır ve Şark'ta nur dershaneleri açılmaktadır. Bu suretle o dershanelerde nurların okunması ve nurlarla meşguliyete devam edenlere ve ders alanlara talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Talebe-i ulumun ise adi harekatı hatta uykusu dahi ibadet hükmüne geçtiğini bazı büyük müçtehitler beyan etmişler. Salisen, nurların radyo diliyle Anadolu ve alem İslam'a intişarının ilk mukaddimesi, mübarek Leyle-i Berat'a tevafuk etmesi bu vatan ve alem İslam hakkında Risale-i Nur lehinde büyük bir hayrın alameti ve işaretidir. El-Baki huvel Baki, kardeşleriniz Tahiri, Zübeyir, Sungur, Ceylan, Bayram. Haşiye, bu mektup aynı zamanda telgrafla veya mektupla üstadımızın Leyle-i Beratlarını tebrik eden kardeşlerimize cevaptır. Bismihi Subhanehu. Umum dostlarıma ve nur kardeşlerime bu vasiyeti ilan ediyorum. Ben şahsım itibarıyla vazife-i nuriye yapmaya takatım kalmamış. Belki ihtiyaçta kalmamış. Hem müteaddit tesemmümlerle ve çok ihtiyarlık vaziyetiyle ve hastalıkla şimdiki hayatta kalmak tahammülüm kalmamış gibidir. Şayet müştak olduğum ölüm elime geçmese de zahiri hayatımda ölmüşüm gibi diye bu vasiyetimi yazıyorum. Halik-i Rahman Rahim'e hadsiz şükür olsun ki bundan altmış yetmiş sene evvel hilaf-ı adet olarak tahsil ilim, hususan ilmi imani yolunda başkalarının muavenetine yalvarmamak ve tam fakr haliyle beraber Eski Said çocukluk, gençlik zamanında talebelerine tayinlarını kendi vermeye çalıştığı ve ancak kısa bir zaman beş tayin kabul edip mütebaki talebelerine bazen yirmi otuz talebesine tayin verdiğinden ilmi vasıta cer etmeye o talebeler mecbur olmadılar. İktisat ve kanaatle o zaman muvaffak oldukları gibi Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükür olsun ki eski Said gibi şimdiki Risale-i Nur kendi hakiki talebelerinin tayinlarını neşriyatıyla mükemmel vermeye başlamış. Azami ihlası kırmamak için Risale-i Nur has talebelerine hususan nafakasını tedarik edemeyenleri tam tamına idare edecek derecede Risale-i Nur'un satılan nüshalarının beşten birisi Risale-i Nur'un hakkı olduğu cihetle şimdi elli altmış talebesine kafi sermayesi çıkıyor. Benim yani biçare Said'in içinde hiçbir hakkı yoktur. Yalnız Risale-i Nur'un kıymetli hasiyeti ve şakirtlerinin şahsı manevisinin kemal-i sadakati bu manevi nur bayramına vesile oldu. Şimdi bütün talebelerin fevkinde diyerek değil, benim en yakınımda hizmetimde olup bir derece tam tarzı hareketimi bilenler ve yakından görenler içinde dört beş adamı mutlak vekil yapıyorum. Ben ölsem veya hayatta şuursuz kalsam nurlara karşı hizmetimin tarzını bilerek tam yapabilsinler. Şimdilik Tahiri, Sungur, Ceylan, Hüsnü ve bir iki adam daha mutlak vekilim olarak vasiyet ediyorum. Şimdi Risale-i Nur'un satılan nüshalarının sermayesi Risale-i Nur'un malıdır. Said de bir hizmetkardır. Hayatta tayinini alabilir. Hatta bugünlerde ölüm bana çok yakın göründü. Ben de altı vilayette bulunan elli altmış talebeyi ki üç sene nur sermayesinden tayinini vermek katı niyet ederken belki bazılarını bazı maniler onları talebelik hizmetinden vazgeçirecek diye vazgeçtim. Şimdi vasiyetimi yazdım. Said Nursi. Haşiye, Gavs-ı Azam Şeyhi Geylani radıyallahu anh Risale-i Nur'a ve müellifine işaret ettiği kerameti gaybiyesinde bir fıkrada Te'işu se'iden diye maişet hususunda saadetli yaşayacağını ve en mesut olacağını haber vermiş. Halbuki biz üstadımızın fakr-ı istiğnasını şimdiye kadar zahiren buna muhalif görüyorduk. Gavs-ı Azam'ın bu ihbar gaybiyesi üstadımızın hayatında şimdi bir fiil görülmüş ki küçüklüğünde daha on yaşındayken amcasının çorbasını içmezdi. Minnet altına girmezdi ve ders verdiği eski talebelerinin maişetini de kendisi deruhte ederdi. Aynen şimdi de elli altmış talebesinin tayinlarını vermesi o gaybi ihbarın tam tahakkuk ve tezahür ettiğini göstermiştir. Tahiri, Sungur, Ceylan. Bismihi Subhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, ecel muayyen olmadığı için benim şiddetli hastalığım her vakit gelebilir diye evvelce yazdığım vasiyetnamelerimi teyiden bu vasiyetname de şiddetli dahili bir hastalığımdan ihtar edildi. Ben de beyan ediyorum ki benim vefatımdan sonra benim emaneten elimde bulunan Risale-i Nur sermayesi hem mucizatlı Kur'an'ımızı tab ettirmek için Eskişehir'de muhafaza edilen sermaye o Kur'an'ın tevafukla ve fotoğrafla tabına ait. Yanımızdaki sermaye ise Risale-i Nur'un sermayesidir. O sermaye Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükür olsun ki yetmiş küsür sene evvel o zamanın ada adetine muhalif olarak kendim fakirliğimle beraber onların tayinlarını verdiğime Bir ihsan ve lütfu Rabbani olarak o zamandan elli altmış sene sonra Cenab-ı Erhamur Rahim'in o örfi adete muhalif kaidemi manevi ve geniş medresetü Zehra'nın halis ve nafakasını temin edemeyen ve zamanın Risale-i Nur'a sarf eden talebelerini aynen ve eski zaman ihsan ilahi neticesi olarak şimdi yanımızdaki sermaye onların tayinlarıdır ve tayinlarına sarf edilecek ve kaç senedir benim yaptığım gibi benim manevi evlatlarım, benim vereselerim aynen öyle yapmak vasiyet ediyorum. İnşallah tam Risale-i Nur'un intişara başlasa o sermaye şimdiki fedakar kendini Risale-i Nur'a vakfeden şakirtlerden çok ziyade fedakar talebelere kafi gelecek ve manevi Medresetü Zehra ve Medrese-i Nuriye çok yerlerde açılacak. Benim bedelime bu hale manevi evlatlarım ve has ve fedakar hizmetkarlarım ve Nur'a kendini vakfeden kahraman ve herkesçe malum kardeşlerim bu vasiyetin tatbikine yardımlarını rica ediyorum. Risale-i Nur itibarıyla bana hiç ihtiyaç kalmadığı için alemi berzaha gitmek benim için medarı sururdur. Siz mahzun olmayınız. Belki beni tebrik ediniz ki zahmetten rahmete gidiyorum. Çok hasta Said Nursi. Evet, biz üstadımızın bu vasiyetine şahidiz. Emirdağlı Çalışkan, Mustafa Acet, Safranbolulu Hüsnü, Ermenekli Zübeyir, Çoğullu Bayram. Bismihi Subhanehu, aziz muhterem kardeşimiz Tahsin Bey. Leyle-i Kadir'inizi tebrik eder, muvaffakiyetler dileriz. Üstadımız size hususi selam ediyor, dedi ki, Tahsin'in neşrettiği Tarihçi Hayat yirmi büyük mecmua kadar fayda verdi. Fütuhat yaptı. Şimdi bir parça ilişmelerine katiyen merak etmesin. Nazar-ı dikkati celbettiği için büyük bir ilanname hükmüne geçti. Şimdiye kadar nasıl ki yirmi senedir yirmi büyük mecmua perde altında intişar etmesiyle çok büyük fütuhata medar oldu. Tarihçi hayatın da perde altında intişarı inşallah aynı neticeyi verecek. Saniyen, madem Cenab-ı Hak size Ankara'da Risale-i Nur'un başkumandanı olarak ihsan etmiş, Risale-i Nur'un Kur'an'ın kırk veçi icazından bir veçi olan nazmını beyan eden İşaretül İcaz tefsirinin neşri de size müyesser oldu. O veçi nazım yedi kısımdır. Bir kısmı tevafukattır. Tevafukatın bir nevi de lafzayı celalde görülen zahir tevafukattır. İşte mucizatlı Kur'an'ımız bu tevafukatı gösteriyor. İnşallah bu mucizatlı Kur'an'ın neşri ve tabı da size nasip olacak. Evvelce üstadımız on bin lira size göndermişti. Şimdi Kur'an'ın ayetlerine tam muvafık olarak altı bin altı yüz altmış altı lirayı, ki bu para talebelerin iki senelik tayinatından fazla kalan paradır. Bunda bir sırr azim var. Aynı altın para gibi mübarektir. Başkasına sarf etmemek lazımdır. Size Kur'an'ın bazı cüzleriyle birlikte gönderiyoruz ve pek çok selam ediyoruz. El-Baki huvel Baki. Kardeşleriniz Tahiri, Zübeyir, Ceylan, Sungur. Bismihi Subhanehu, Ankara'ya bu defa geldiğimin mühim bir sebebi İslamiyet'e ciddi taraftar dahiliye vekili Namık Gedik'i görmek ve İslamiyet'in kahramanı olan Adnan Bey'e ve Tevfik İleri gibi mühim zatlara bir hakikati söylemektir ki, hem demokrata ezan-ı Muhammedi gibi çok kuvvet vermek ve Risale-i Nur'un neşrine müsaadesi gibi çok taraftar olmak ve alem-i İslam'ı hatta bir kısım Hristiyan devletlerini de memnun etmek için Ayasofya'yı muzahrafattan temizleyip ibadet mahalli yapmaktır. Bu ise bu mesele için otuz sene siyaseti terk ettiğim halde bu nokta hatır için Namık Gelik'i görmek istedim ve geldim. Adnan Bey, Namık Gelik ve Tevfik İleri gibi zatların hatırı için başka yere gitmedim. Hem Risale-i Nur, Kur'an'ın kanunu esasisiyle bütün Anadolu ve vilayeti Şarkiye'de asayişi temin eden, Risale-i Nur'un beş yüz bin nüshası komünistliği susturduğu gibi asayişi temin ettiğine bir delili budur ki, on küsür sene evvel Afyon Müdde-i Umumisi altı yüz bin fedakar talebesi var, beş yüz bin nüsha Risale-i Nur'dan neşretmiş, belki asayişe zarar gelir dedi. Ona karşı Said demiş ki, madem altı yüz bin fedakar talebesi var, bu on beş senedir bana bu kadar zulmediliyor. Bir tek vukuatı hiçbir zabıta ve mahkeme gösteremedi. Hem dedim ey müdde-i umumi, eğer bin müdde-i umumi, bin emniyet müdürü kadar asayişin teminine Risale-i Nur hizmet etmemişse Allah beni kahretsin. Siz de bana ne ceza verirseniz verin dedim. O bu sözüme karşı hiçbir çare bulamadı. Yalnız bir iki sene sonra Nur'un bir küçük talebesi Risale-i Nur'a zarar gelecek zannıyla kendini intihar edecekti ki tab ettiği bir küçük risaleye zarar gelmesin. Sonra üstad onu men etti ve küçücük bir hadise oldu ve ikisi de barıştırıldı. Halbuki üstadın on tane fedakar talebesi bulunsa, hatta biri selam etmiş tokat vurulmuş, biri elini öpmüş tahkir edilmiş, hiçbir fedakarı asayişe ilişmemek için sükut etmişler. Said'den işitmişler ki benim yüz ruhum olsa asayişe feda ediyorum. Onun için وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى kanun esasıyla, yani hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. En'am suresi yüz altmış dört. Beş cani yüzünden doksan masuma zarar gelmemek, bir cani yüzünden on masum çoluk çocuk peder ve validelerine zulmetmemek için Risale-i Nur iman hizmetiyle beraber asayişi tamamıyla temin edip herkesin kalbinde fenalığa karşı bir yasakçı bırakıyor. Ben de bin ruhum olsa Kur'an'ın bu kanunu esasiyesine feda ettiğimi tarihçi hayatta ispat ediyor ve meydandadır ve mahkemeler de kabul etmişler. Hatta tezahüre bir riyakarlık, bir hotfuruşluk, bir enaniyet manasını verip halklarla görüşmeyi de terk ettiği ve rahmet ilahinin ihsanıyla sesi de kesilmiş ki dostlarla görüşmeye mecbur olmasın ve hatırları da kırılmasın. Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen. Gayet şiddetli hasta üstadımıza mühim resmi bir zattan bir mektup geldi. Diyor ki, tarihçi hayatın neşrolunmaması için eski partinin mühim adamları büyük bir tavizle eski partinin bazı memurlarını bu hataya sevk etmişler. Üstadımız da dedi ki, bu tarihçi hayatın en mühim kısmı üç defa Sebilü Reşat tarafından, dört defa da otuz kırk seneden beri hem eski harf hem yeni harfle neşredilmiş ve içindeki müdafaat parçaları da müteaddit mahkemelerin huzurunda okunmuş ve resmen de neşredilmiş. Yeni olarak Medine-i Münevvere gibi hariç yerlerden bir iki alim zatın izah ve teşekkür nevinden birkaç hakikatli mektupları var. Onun için mahkemelerin resmen bunlara ilişecek hiçbir ciheti yok. Saniyen, Risale-i Nur kırk elli senede bütün ehli siyasetin tazikatı altında tek başına alem İslam'da harika bir tarzda neşrolunduğu halde şimdi milyonlar naşirleri varken değil eski bir parti, dünya toplansa ona karşı bir set çekemez, mümkün değil. Belki bir ilanname hükmüne geçer. Onun için Nur talebeleri müteessir olmasınlar. Salisen, hem eski partinin bana karşı zulümlerini helal ettiğim, hem Kur'an'ın bir kanun esasiyesi olan وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, yani birisinin hatasıyla başkası, partisi, akrabası mesul olmaz, olamaz diye hem Anadolu hem Vilayet-i Şarkiye'de Risale-i Nur'la neşredildiği sebebiyle asayişe tam kuvvetli bir tarzda hizmet edilmiş, demek bir manevi zabıta hükmünde herkesin kalbinde bir yasakçı bırakıyor. Bu noktaya binaen Risale-i Nur eski partinin dört beş hatasını yüz derece ziyadeleştirmeye manidir. yüzde beş adamın hatasını doksan beşe de verip yirmi otuz derece ziyadeleştirmemiş. Onun için umum o partinin ekserisi iktidar partisi kadar Risale-i Nur'a minnettar olmak lazımdır. Çünkü bu dersi, bu kanunu esasiyi, Kur'aniyeyi Risale-i Nur ders vermeseydi o beş adamın hatası binler adamı da hatakar yapardı. Rabian katiyen tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur hariçten hücum eden küfrü mutlaka karşı bu milleti ve alemi İslamiyet'i muhafaza edecek Kur'an'a hakimin mucize-i maneviyesinden bir derstir ki dinsiz filozoflardan hiçbirisi ona karşı mukabele çaresi bulamadılar. Katiyen haber aldık ki hariçte bazı yerde bir milyon gençler müsalemeti umumiyeyi temin edecek Risale-i Nur'dur demişler. Sulh-u umumi taraftarı Almanya ve Amerika gibi bazı ecnebilerin de Risale-i Nur'u tercümeye başladığını haber aldık. Hamisen, eğer resmi adamlar bazı yeni kanunlara yanlış yapı manalar verip bir iki satırına ilişseler benim bedelime deyiniz ki bir adamın hatasıyla yirmi bin komşusu cezalandırılır mı, hapsedilir mi? Dünyada böyle hükmeden hiçbir kanun var mı? İşte her sayfası yirmi satır olan beş yüz sayfalık bir kitabın bir satırında bir adama şiddetli tokat vurmuşsa evvela isim muayyen değil, orada mesuliyet yok, şahit olsa da sansür gibi o satır silinir, o kitabı müsaade etmek, on bin adamı hapse sokmak gibi kainatta işitilmemiş bir kanunsuzluk, bir zulüm olduğu gibi öteki yirmi bin satırlar şimdiye kadar yirmi bin adamın imanını kuvvetlendirdiği cihetle yirmi bin hasene ve iyilik olduğundan elbette o hatayı ve seyyiyi affettirdi. Ben şiddetli hasta olmasaydım bana daha konuşacaktım. Siz hizmetkarlarım tasih ve ıslah edersiniz, hatta münasip görseniz manen polislerin bir vazifesini gören Risale-i Nur'un asayiş hizmetinde polislere büyük bir kuvvet olan derslerine polisler herkesten ziyade taraftar olmak lazım gelirken, şimdi resmen taharri memuru suretinde polislik aleyhinde olan bu hizmeti polislere vermeye ruhum razı değil. Onlara umumen hakkımı helal ettiğimi söylersiniz. Sadisen şiddetli bir teessüfle Leyle-i Miraç vaktinde Miraç-ı Şerif şuhuru selase hürmetine vesile beklerken tarihçi hayat hasebiyle taharri hadisesi şiddetli bir keder verdi. Sadaka belayı def eder mealindeki hadisi sahih hükmüyle Risale-i Nur Anadolu için belaları def eder bir sadaka hükmüne geçtiği ona beraatler ve serbestiyetler verildiği zaman belaların def edilmesi, ona hücum edildiği zaman belaların gelmesi yüz hadisesi var ki bazen zelzele ve fırtınalarla kaydedildiği gibi bu defa da hayatımda görmediğim tahte sıfır on sekiz dereceye yakın bir soğuk taarruz ve taharrinin aynı vaktine geldi. Üstadımız şiddetli hastalığından fazla konuşamadı. Hasta halinde hizmetkarına dedi, merak etmemeleri için beray malumat bazı dostlara ve bazı resmi zatlara gönderirsiniz. Şiddetli hasta üstadımızın hizmetkarı, evet hizmetkarımın yazdığı doğrudur Said Nursi. Müdde-i umumiler hakkında üstadımızın garip bir haleti ruhiyesini beyan etmek zamanı geldi. Bana dedi ki, otuz kırk sene bu tazikatımda hukukullah manasında olan hukuku amme namındaki vazifelerle muvazzaf olan savcılar, ekser hapislerimde, nefyimde şiddetlerini gördüğüm halde onlara karşı bir müddet bir küsmek bana gelmiyordu. Sonra görüyordum onların zahiri şiddetine sebep olan kusurları kendilerinde görmüyordum. Fakat çok defa bir zaman sonra kader ilahinin başka kusuratıma binaen şefkat tokadının öyle savcıların eliyle geldiğini gördüm. Kader adalet yaptığı için o şefkat tokadının öyle savcıların eliyle geldiğini gördüm. Kader adalet yaptığı için o şefkat tokadını ruh ve kalbimde kabul ettim. Zahiri sebebe binaen savcıların şiddetini helal ediyorum. Şimdi Cenab-ı Hakk'a şükür. O müdde-i umumilerin bir kısmı vazifeleri olan hukuk-u umumiyenin müdafaası hukukullah nevinden olduğu cihetle bana karşı şiddet değil bilakis hakiki adalet noktasında umum İslamiyet'e ve belki insaniyete de menfaati olan Risale-i Nur'un hizmet imaniyesi cihetiyle şiddeti bırakıp kader ilahinin şefkat tokadına bakar gibi zahiri tazip hakikaten yardım hükmüne geçtiği için ben de bu sırrı azim münasebetiyle bütün böyle müdde-i umumilere karşı bir dostluk ve dua etmek vaziyetini aldım. Zahiren bana karşı şiddet hüküm görünen halat o hizmet imaniyeye bir ilanname hükmüne geçti. Ben de şimdi onlara hukuku ammenin hukukullah hükmüne geçtiğini bilenlere umumen selam ve dua ediyorum. Bana olan şiddetlerini umumen helal ediyorum. Said Nursi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.